Kemik ve eklem ağrıları yaşam kalitenizi düşürüyor mu? Günlük hareketlerinizi zorlaştıran bu ağrılar, yaş, beslenme ve yaşam tarzına bağlı olarak artabilir. Ancak endişelenmeyin. İşte kemik ve eklem ağrılarına karşı 7 doğal çözüm. Birinci yöntem, zerdeçal. Zerdeçal, içerdiği güçlü antioksidan ve iltihap önleyici bileşenler sayesinde eklem ağrılarını hafifletmeye yardımcı olur. Günlük olarak bir bardak ılık süt veya suya bir çay kaşığı zerdeçal ekleyerek tüketebilirsiniz. İkinci yöntem, omega-3 yağ asitleri. Balık, ceviz ve keten tohumu gibi omega-3 yağ asitleri bakımından zengin besinler, eklem iltihaplarını azaltarak ağrıyı hafifletir. Düzenli olarak omega-3 takviyesi almak da faydalı olabilir. Üçüncü yöntem, zencefil çayı. Zencefil, doğal bir ağrı kesici olarak bilinir. Günde bir veya iki fincan zencefil çayı içmek, eklem ve kas ağrılarını hafifletebilir. Dördüncü yöntem, magnezyum ve kalsiyum alımı. Sağlıklı kemikler için magnezyum ve kalsiyum şart. Süt ürünleri, yeşil yapraklı sebzeler, badem ve kabak çekirdeği gibi besinleri tüketerek kemik sağlığınızı güçlendirebilirsiniz. Beşinci yöntem, elma sirkesi. Elma sirkesi, eklem içindeki toksinleri temizleyerek ağrıları azaltabilir. Bir bardak suya bir çay kaşığı elma sirkesi ekleyerek tüketebilirsiniz. Altıncı yöntem, egzersiz ve esneme hareketleri. Hafif egzersizler ve düzenli esneme hareketleri, eklemlerin esnekliğini artırarak ağrıları hafifletebilir. Özellikle yoga ve yüzme gibi düşük etkili egzersizler oldukça faydalıdır. Yedinci yöntem, Epsom tuzu banyosu. Epsom tuzu, magnezyum açısından zengin olup kas ve eklem ağrılarını hafifletir. Sıcak suya birkaç kaşık ekleyerek 20 dakika boyunca banyo yapabilirsiniz. Bu doğal çözümleri düzenli olarak uygulayarak kemik ve eklem ağrılarını hafifletebilirsiniz. Siz hangi yöntemleri denediniz? Yorumlarda paylaşın.